Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeçler. Ben bugün sizin için kahve falı ve tarot bakacağım arkadaşlar. Kahve falına şöyle genel bakacağız. Tarotta da aşk hayatınıza, iş hayatınıza bakacağız her zamanki gibi. Evet yengeç burçları, şöyle fincanınıza odaklanın. Bakalım yeni enerjiler neler gösterecek bize. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açıyorum. Sevgili yengeç burçları. Evet şimdi. Şimdi. Evet. Sevgili yengeçler, kime kızıyorsunuz böyle? Birisi var karşınızda, bir kadın var, ona kızıyorsunuz. Aslında küçük olan bir şey belki de biraz büyütmüş olabilirsiniz. Düşünmüşsünüz, düşünmüşsünüz, böyle olmaz demişsiniz. Bir şeyleri konuşmak istiyorsunuz. Gerçekten sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir insan, emek verdiğiniz bir insan, fakat bu kişiye karşı biraz kırgınlığınızı dile getireceksiniz. Aileniz için, eviniz için ama özellikle ailenizden bir kadın için çok çabaladığınızı görüyorum. Onun yüzü gülsün, aman o iyi olsun, aman bir sıkıntı yaşamasın diyerek çabaladığınızı görüyorum. Ve elinizden geleni yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu ara gerçekten sizin yaptıklarınıza, aştığınız sıkıntılara, çözdüğünüz durumlara hayranlıkla bakan birileri var. Nasıl oluyor, nasıl başarıyor, nasıl toparlıyor diyenler var. Çoğunuz da yalnız başınıza bir mücadele gördüğümü söyleyebilirim. Ama bunu hayranlıkla izleyen insanlar var etrafınızda, bilginiz olsun. Özellikle ayrıldığınız, geçmişte bıraktığınız kişi ya da kişilerle ilgili sizi izlediklerini, hayatınızı gözlemlediklerini söyleyebilirim. Nasıl oldu, nasıl başardı, nasıl buralara geldi diyen birilerinin olduğunu da söyleyebilirim. Ve özellikle iki kişiyi görüyorum bu konuyla alakalı. Birisi size yol olarak çok uzak, birisi daha yakın olabilir sevgili yengeç burçları. Biraz duygusal görünüyorsunuz, biraz üzgün görünüyorsunuz. Duygusal ve üzgünlüğünüzün nedeni ise bir hayal kırıklığı yaşamış olmanız. Özellikle arkadaşlar vaadinde, vaadini tutmayan birisini gösteriyor burada. Size sözler vermiş, şöyle olacak, böyle olacak diye bayağı bir şeyler söylemiş, sözler vermiş fakat sözlerini yerine getirmemiş bir insana işaret ediyor burada. Onun tutarsızlığını gösteriyor, onun dengesizliğini gösteriyor maalesef ki. Bu kişi konuşuyor, söylüyor ama söylediği hiçbir şeyi yapmıyor. Sevdiğiniz insan olabilir, aklınızdaki kişi olabilir. Bakın bu kişinin tek bir odağı var bu ara, işi ya da maddiyatı sizinle alakalı ise odaklanamıyor, bilginiz olsun. Evet, yüreğinde siz varsınız fakat inişler, çıkışlar, gelgitler çok fazla yaşadığını görüyorum. Her şeyde bir ayrıntı, her şeyde bir kuşku duyan bu insan e, özellikle sizinle olan gidişatında da sürekli küçücük bir iyilik yapsa, küçücük bir fedakarlık yapsa aman aman ben ne yaptım diyerek de kendisine sorular soruyor. E, sanki böyle e, şey gibi hep bir mesafede durmak istiyor gibi. Bu durumu aşar mı? Zamanla aşabilir ama bunun için özellikle çabalaması lazım ve sizin de bunu özellikle onda gözlemleyeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Yalnız bu ara hassassınız, biraz kırılgansınız. Normalde E, çok güçlüsünüz yani yengeçler olarak ama bu ara birilerine, sevdiklerinize daha doğrusu daha fazla sanki kırılma eğilimindesiniz. Çünkü e, arkadaşlar hem hassas bir dönemdesiniz hem de gerçekten onlar için çok şey yapmışsınız ve karşılığı da kırılmak olmamalı diyorsunuz. Haklı olarak uykusuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Çok uyumak istiyor olabilirsiniz. Nazar etkisi var üzerinizde, bu en çok uyku alanınızı etkilemiş, üstünüzde bir ağırlık. Ya çok uyuyorsunuz ya uzun süre uyuyamıyorsunuz, sonra çok uyuyorsunuz. Böyle şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Evinizde, hanenizde bazen bir bereketsizlik hissediyorsunuz ama arkadaşlar bu durum geçici. E, yakında çok daha ferahladığını fark edeceksiniz. Özellikle birisine bir iyilik yapıp dualar aldığınızı da gösteriyor burada sevgili yengeçler. Şöyle tabağımıza da bakalım sizler için. Evet, şimdi evet sevgili yengeç burçları, şöyle tabağımızı da yorumlayalım. Çok güzel, tabakta gördüğüm ilk şey şu. Yani çok istediğiniz bir şey, çok beklediğiniz bir şey oluyor. Hatta olmaz dediğiniz, ya bu olursa, bu gerçekleşirse mucize olur dediğiniz bir şey olacak altı ay içerisinde diyor arkadaşlar. Ve maddi konular, borçlarınız varsa, maddi olarak bir şeyleri yetiştiremiyorsanız, maddi olarak toparlayamıyorsanız bunun da yine altı ay içerisinde daha da iyileşeceğine, toparlanacağına işaret ediyor. Sadece sizin mücadelenizle değil, evinizin, hanenizde, evinizin içinde bulunan bir kişinin daha böyle maddi anlamda bir mücadelesi olmaya başlayacak ve altı ay içerisinde birçok enerji değişecek. Araba konusu, araba alım satım değişim konusu yine önümüzdeki beş altı ay içerisinde olabilir. Güzel bir tercih yapacaksınız arkadaşlar. İki durum arasında çok kararsız kalacaksınız ama kendiniz için ferah olanı seçeceksiniz. Özellikle çok büyük borçlanmalar yapmayacağınızı, küçük borçlanmalarla güzel şeyler sahip olacağınızı işaret ediyor sevgili yengeç burçları. Kıskanılıyorsunuz, bilginiz olsun. Çok yakın bulduğunuz bir insan bile olabilir sizi kıskanan bu insan. Biraz onu fark edeceksiniz ama yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu duruma birazcık kırılıyorsunuz ama üzerinde de çok durmayacaksınız. Ya özellikle elinde çiçeklerle gelen birisi var arkadaşlar. Bu tabii bu elinde çiçeklerle gelmek hani hem gerçek anlamıyla yorumlanır hem mecaz anlamıyla yorumlanır. E, gerçek anlamıyla nedir bu? Sevdiğiniz insan ya da partneriniz ya da sevdiğiniz insan ya da ayrıldığınız insan, aklınızdaki kişi elinde çiçeklerle gelecek veya sevgisiyle gelecek veya e, bunu nasıl yorumlayabiliriz ya da arkadaşlar e, birisi size sevgisini açacak, hayranlığını açacak, duygularını açacak. E, bu şekilde de yorumlanabilir ama yüzünüzün güldüğünü de özellikle gördüğümü söyleyebilirim sevgili yengeçler. Şimdi şöyle kahve bakımımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi sırada e, tarot bakımımızda. Tarotta aşk hayatınıza ve iş hayatınıza bakacağım. Öncelikle aşk hayatınızla başlayalım. Sevgili yengeçler, şöyle kartlarımı seçerek başlamak istiyorum.
Bakalım aşk hayatınızla ilgili neler söyleyecek. Şimdi bir türlü böyle barışamadığınız, bir türlü bir şeylere oturtamadığınız bir ilişkiniz varsa, gelgitli bir ilişkiniz, sıkıntılı bir ilişkiniz varsa, sürekli böyle e, yanınızda olan sonra ayrılan birisi varsa arkadaşlar, onunla ilgili diyor ki bu kişi adeta sizin kaderiniz gibi eninde sonunda siz bir araya geleceksiniz. Sizin aranızda çok kuvvetli bir çekim var. Bu kuvvetli çekim yani öyle bir şey ki hayatınızda siz e, yani kararlar da alsanız bir daha birbirimizle görüşmeyeceğiz de deseniz yine tekrar bir araya geliyorsunuz diyor. Birbirinize karşı duygularınızın güçlü olduğunu özellikle işaret ediyor. Aynı zamanda bu insanın sizi gözlemlediğini, etrafınızda bir şekilde olduğunu, sizi görmeye çalıştığını, sizinle ilgili bilgi sahibi olmaya çalıştığını da gösteriyor. Aranızda çok büyük bir tartışma, kavga, gerginlik gibi bir şey olmuşsa bile yeniden bir şeyleri toplayacağınızı da işaret ediyor sevgili yengeçler. Evet, şöyle tarot baktık arkadaşlar. Bir de iş hayatınıza bakalım mı? Evet. Bakalım iş hayatınızla ilgili kartlarımıza sevgili yengeçler. Şimdi arkadaşlar çok ama çok güvendiğiniz birileri olabilir. Çok e, işle ilgili evet benim yanımda destekliyor beni dediğiniz kişiler olabilir. O kişilere dikkat edin. Sadece ve sadece kendinize güvenin arkadaşlar. İş, işle ilgili tek başınıza bazı şeylere odaklanmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle işle alakalı böyle üzerinize bir baskı hissediyorsanız, ee, özellikle öne çıktığınız içindir, bilginiz olsun. Bir şeyleri demek ki çok iyi başarıyorsunuz ki birazcık e, bazı kötü niyetli insanlar o an etrafınızda bununla alakalı e, bir şeyleri söndürmeye, ışığınızı söndürmeye çalışıyor. Ama siz bunu önemsemeyeceksiniz arkadaşlar. Birazcık daha böyle e, kendinizi çekip belki yalnızlaşacaksınız ama sonunda şu var, işle ilgili başarılı olacaksınız. Bir de işinizde bu ara bir sıkıntı yaşadıysanız, bir hata yaptığınızı toparlamanız gerektiğini düşünüyorsanız bu durum toparlanacak. Sizin veya ailenizden bir kişinin işle alakalı sıkıntısı veya işte bir mahkemesi sıkıntısı, problemi, e, konuşulması, toparlanılması gereken durumların toparlanacağını da işaret etti. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.